Penny ve Parlak Çakıl Taşı. Snow Peak adasının soğuk kıyılarında Penny adında neşeli bir penguen evini yaptı. Şık siyah beyaz tüyleri ve parlak turuncu gagasıyla Penny canlı ruhu ve hazine toplama tutkusuyla tanınırdı. En sevdikleri arasında toplamayı ve hayranlıkla seyretmeyi sevdiği parlak çakıl taşları vardı. Soğuk bir sabah Penny buzlu sahilde paytak paytak yürürken karda bir şey parladı. Gözleri heyecanla açıldığında buzları kenara fırçaladı ve pürüzsüz, parlak bir çakıl taşı ortaya çıktı. Yüzeyi yumuşak ışıkta parıldıyordu. Daha önce bulduklarından çok daha güzeldi. Sevinçten havalara uçan Penny, çakıl taşını dikkatle kanadının altına sakladı. Bunun koleksiyonuna özel bir katkı olduğunu biliyordu. O günün ilerleyen saatlerinde Penny yeni hazinesini hevesle arkadaşları Susamuru Oli ve Kar Baykuşu Lila'ya gösterdi. Çakıl taşının pürüzsüz yüzeyine ve parıldayan ışıltısına hayran kaldılar. Ama Oli onu tutmak için pençesini uzattığında Penny tereddüt etti. Bir an için bile olsa onu bırakmaya hazır değildi. Bunun yerine onu sıkıca tuttu ve oyun süreleri boyunca yanından ayırmadı. Günler geçtikçe Penny'nin paylaşma konusundaki isteksizliği daha da belirginleşti. Oli ve Layla oynamaya ve kendi hazinelerini paylaşmaya devam ederken Penny çakıl taşını tutarak kenarda kaldı. Arkadaşları kendilerini dışlanmış hissetmeye başladı ve neşeli ortam giderek sessizleşti. Bir öğleden sonra Penny, Oli'nin donmuş gölün kenarında küçük balıklarla hokkabazlık yaparak Lila'yı eğlendirdiğini gördü. Lila'nın yumuşak kahkahaları karlı ormanda yankılanırken o da keyifle izliyordu. Penny yakınlarda durmuş, sessizce her şeyi izliyordu. Ne kadar eğlendiklerini ve paylaşmanın onları nasıl birbirine yakınlaştırdığını fark etti. O akşam Penny tek başına oturdu. Parlak çakıl taşı yanında duruyordu. Arkadaşlarını ve eskiden paylaştıkları neşeli anları ne kadar özlediğini düşündü. Nazik bir farkındalık kalbini ısıttı. Belki de hazineler birlikte tadıldığında daha da özeldi. Ertesi sabah Penny elinde çakıl taşıyla Oli ve Laila'ya yaklaştı. Çakıl taşını onlara uzatarak daha yakından bakmaları için davet etti. Çakıl taşını birlikte hayranlıkla incelerken yüzleri heyecanla parladı. Penny yeni keşfedilmiş bir mutluluk hissetti. Eskisinden daha hafif ve daha sıcaktı. O günden sonra Penny paylaşmanın keyfini keşfetti. İster parlak çakıl taşı olsun, ister diğer küçük hazineler, arkadaşlarına sevincini paylaşma şansı vermenin her anı daha anlamlı kıldığını fark etti. Penny'nin bu yeni alışkanlığıyla Snow Peak adası kahkaha ve sıcaklık dolu bir yer haline geldi. Penguenler buzlu yamaçlarda kayıyor, susamurları su kenarında oynuyor ve kar baykuşları gökyüzünde zarifçe süzülüyordu. En soğuk havalarda bile ada mutlu arkadaşların sesiyle uğulduyordu ve her şeyin kalbinde Penny her zamankinden daha parlak bir şekilde parlıyordu. Çakıl taşı artık paylaşmaktan gelen neşenin bir sembolüydü.